Sorunları tek çözecek demokratik bir anayasa. Ama ne yazık ki bu ülkemizde şu ana kadar hiçbir dönemde siviller anayasa yapmamışlardır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinden arka arkaya defalarca darbeler olmuştur. Ama bu darbelerin sorumlusu bizleriz. O dönemde yan yana gelmen siyasilerdir. Onun için diyorum ki bu altılık masa Türkiye Cumhuriyeti tarihinden örneği yoktur. Yani baktığınız zaman Türkiye Cumhuriyeti tarihinde siyasi partiler, siyasi değerler yan yana gelmemiştir. Demokrasi bir uzlaşma rejimidir. Yani ortaklar, ortak değerler üzerinde anlaşmaktır değerli arkadaşlar. Şu anda altılı masanın yaptığı bu değerli arkadaşlar. Ben inanıyorum ki bu süreç böyle devam ettiği sürece umutsuzluğa yer yok. Zaten seçim süreci başladı. Bunları en iyi şekilde yolcu edeceğiz değerli arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Değerli arkadaşlar, bu ülkede demokratik bir kültür var. Bu ülke Nazım Hikmetlerin ülkesi, Deniz Geçmişler ülkesi. Onun ötesinde Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesi ve birlikte başaracağız değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürem dolmamış. Ben biraz daha devam edeyim. Değerli arkadaşlar, şunu net söyleyebilirim. Faşizme karşı birleşmeyenler faşizmin zindanlarda buluşurlar. O nedenle dolayı gün birlikte olma günüdür. Gün omuz omuza verme günüdür. Değerli arkadaşlar, hepimiz geçmişten ders çıkarmalıyız. Eğer 21 yıldan bu yana bir AKP iktidarı baştaysa, Tayyip gibi bir lider baştaysa hepimiz hep birlikte kendimizi sorgulamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Burada tabii kabahatin birçoğu bizde. Ama gelinen yerde hepimiz bundan ders çıkardık. Ders çıkarmak zorundayız değerli arkadaşlar. Ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte bunları yolcu edeceğiz. AKP şu anda freni patlamış bir kamyon gibi al aşağı gidiyor değerli arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi bu sürece önderlik ediyor. Ama tek başına bu sistemi değiştiremeyiz. Sayın Genel Başkan'ın dediği gibi dostlarımızla birlikte değiştireceğiz. Bu mevcut olan altı masayı oluşturan siyasi partilerle birlikte değiştireceğiz. Evet, geçmişte bizleri rahatsız eden birçok tartışmayı gündeme getirebiliriz. Ama bunları bir tarafa bırakacağız. Değerli arkadaşlar, gün AKP'den kurtulma günü. Biz demokrasiyi birlikte kuracağız. Dediğim gibi bu kolay olmayacaktır değerli arkadaşlar. Ama ülkeyi ancak yan yana gelebilirsek, birlikte olabilirsek, birlikte ülkeyi bunlardan kurtarabiliriz. Değerli arkadaşlar, yani Bizim önümüze çok uzun bir süre kalmadı. Bugünden itibaren dedim kendi iş tartışmalarımızı bırakıp tamamen hedefe odaklanmalıyız. Siyaset sonuç alma işidir. Bu ülkede kadın hakları için, insan hakları için, Kürt sorunu için, Aleviler için, bu ülkede ezilen, mağdur olan işçiler için, köylüler için yan yana durmak zorundayız. Ve her şeyden önce de sokağı da kullanmasını bilmeyiz. Faşizme karşı sokağı boş bırakırsanız o oradan kesinlikle güç alırlar değerli arkadaşlar. Biz cesaretli olmayız çünkü haklıyız, doğru yerdeyiz. Karşı taraf ülkeyi talan etmiş, bu ülkenin tüm olanaklarını yandaşlarına peşkeş çekmiş. Bizim kaybedecek bir şeyimiz yok ama onların kaybedecek çok şey var. Şu anda sizden çaldığı, çıktığı paraların nereye götüreceklerini düşünüyorlar. Yani önümüzdeki süremde bu beşli çete olmak üzere bu ülkeyi soyanlara mutlaka soyanlardan hesap sormalıyız derim. Ve hesap soracağız diyorum. Hepinize teşekkür ederim. Güzel günler göreceğiz diyor Nazım Hikmet'in dediği gibi. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Merhaba diyorum. Metin Çulha'yı bugün yıldızlara uğurladık. Bize düşen görev onu sadece sözde anmak değil, onun bıraktığı miras üzerinden Haziran'da ülkemize ve ülkemiz halklarına zamı, zulmü, katliamı dayatan bu iktidarı def ederek borcumuzu ödemek olmalıdır. Yıl 15 Mayıs 1919, İzmir işgal ediliyor. Hemen ertesi gün Balıkesirliler okuma yurdunda toplanıyorlar. Ve 3 gün sonra merkezi heyeti oluşturarak ilk saldırı hareketini başlatıyorlar. O zaman burada toplanıyorsak, o gün canla, kanla, emekle ördüğümüz cumhuriyetle hesaplaşmayı önüne hedef olarak koyan ve bugün ülkemizin halklarına zam, zulüm, işkenceden başka vermeyen, başka bir hiçbir şey vermeyen bu iktidara karşı mücadelenin de fitilini ateşlemek, ortak mücadele şiarıyla hareket etmek bizim önümüzdeki en büyük görev olacaktır. Demokrasi için birlik mümkün mü? Bir zorunluluk. Sadece mümkün olan şey bizim bir adım öne çıkabileceğimiz ve gerçekten amasız ve fakatsız bu iktidardan ve değerlerimize karşı savaşmış, tüm halkı içine almış, sadece bir ekonomik kriz olmaktan çıkmış, hakkı, hukuku, adaleti ayaklar altına almış, ülke değerlerini hem işbirlikçi hem yabancı sermayeye peşkeş çekmiş bir iktidarla karşı karşıyayız.
O zaman topyekün birlikte halka karşı savaş açanlara karşı topyekün, amasız fakatsız bir ortak mücadeleyi örgütlemek bizim boynumuzun borcudur. Öğrencinin ortaklaşabileceği bir pratiği örgütlemek bizim boynumuzun borcu. AKP eriyor, AKP aşağı doğru kaybediyor ama biz hala yukarıya doğru çıkamıyorsak o erime bizi yukarıya ve ortak bir mücadeleyi, ortak bir umudu yaratamıyorsa burada bizim şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz gerekir. Artık güzel söz söylemekten öte güzel şeyleri yapmak ve umut etmek, umudu yaratmak bizim boynumuzun borcu. Bu tarihsel olarak bizim omzumuzda ağır bir yüktür. Ya faşizmle hesaplaşacak, Cumhuriyet değerlerini bu 100. yılda yeniden iktidara taşıyacağız ya da bunun ağır vebalıyla yeniden bir mücadeleye hazırlanacağız. Denebilir ki Türkiye siyasal tarihinde bu süreç gelmiş, önümüze bir fırsat olarak düşmüş, yıpranmış, gerçekten yıpranmayla birlikte politika üretemez hale gelmiş bir iktidarın gitmesini tetikleyebilecek ve onu pratik olarak mümkün kılabilecek bir görevi yerine getirememişsek şimdiye kadar, o zaman hızla bu 10 aylık, 9 aylık süreçte bunu örgütlemekle mükellefiz. Ve hala bizim dağınık hareket etmemiz, hala umut olabilecek ve bu umudu iktidara taşıyabilecek bir perspektiften yoksunsak yeniden dönüp düşünmemiz gerekiyor. En önemli şey kadın haklarından öğrenci, emekçi ve bu ülkenin değerlerine karşı başlatılmış saldırıya biz topyekün her alanda mücadele edebilecek bir basireti göstermemizdir. Aksi takdirde her ekonomik krizin siyasi krize dönüşmeyeceği ve siyasi iktidar değişikliğine yol açmayacağı bilinciyle hareket etmeliyiz. Bizim dağınıklığımız, bizim bir arada olmayışımız mevcutun devam etmesini sağlayabilecek başka bir handikapı da bizim önümüze getirip dayatabilir. Bu handikapı iktidarın handikapına çevirebilecek yegane güç yeniden mücadeleye düştüğümüz yerden başlamayla karşı karşıya kalırız. İşin özü pratiği örgütleyebilecek bir basireti ortaya koyabilmekten geçiyor. Faşizme karşı birleşemeyenler zindanda birleşir dedi. Çok kullanılan bir tabirdir. Artık biz iktidar Türkleri söyleyelim. Tarihimizde neredeyse her gün bir davayı, her gün bir katliamı dillendirir olduk. Biz artık onları unutmadan yad eder ama iktidar Türklerini söyleme.
Laikliği ortadan kaldıran yeni bir devletle karşı karşıyayız. Bu yeni devletin demokratikleşmesi, bu yeni devletin bu topraklar üzerinde yaşayan halkların devleti olabilmesinin ilk adımı bizim önümüzde. Türkiye halklarına armağan edebileceğimiz ilk adımı iktidarlaştırmak olacaktır. O zaman hepimize şu görev düşüyor. Komşumuzdan sokağımıza, sokağımızdan mahallemize ve ilçemize ve ilimize, ülkemize yayılacak bir mücadeleyi başlatma görevi bizim olmalıdır. Bizler olmalı. Eğer bu ülkenin değerleri ayaklar altına alınmışsa, yere düşürülmüşse, çekip alıp iktidara götürecek olan bizleriz. Ben bu gücü Balıkesir'den tüm ülkeye yayılacak umudunu taşıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi sözü Toplumsal Özgürlük Partisi Sözcüsü, aynı zamanda DİP Koordinasyon Üyesi Perihan Hoca'ya veriyorum.
Biz olma fırsatını sunan Edremit Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Herkes Necdet Saraç'a teşekkür etti ama buranın görünmez kahramanları var. Başta Birsen Temir olmak üzere. Burada Su Fuarı'nı temsil eden tüm emektarlara, tüm kitap fuarı emekçilerine çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir şey yapıyorlar burada. Bizi Edremit halkıyla buluşturarak. Ve bu buluşmanın bugün geldiğimiz noktada çok önemli bir politik muhtevası var değerli arkadaşlar. Egemenler biliyorsunuz halktan korkuyorlar. Tüm düzen içi güçler halktan korkuyorlar. Bu açıdan da halkı bir araya getirmek istemiyorlar. Daha çok bizleri evlerimize, yaşam alanlarımıza terk etmeye çabalıyorlar. Bu açıdan bu yan yana geliş, bugün panelimizin başlığında da yer alan soruyu mümkün kılan asli şeydir diye düşünüyorum. Demokrasi için bir birlik ancak bir halklaşma pratiğiyle, tekrardan ayağa kalkan bir halk olma pratiğiyle, bir biz olma pratiğiyle mümkündür. Bu açıdan böylesi temasların, bu yan yana gelişlerin, omuzlaştıkların böylesi bir politik anlamı da var bugün. Tüm arkadaşlarım aslında içerisinde bulunduğumuz olağanüstü siyasal iklime dair atmosferin içerisinde olduğuna bizatihi tanıklık ediyoruz. Ekonomik krizi bu anlamıyla iliklerimize kadar hissediyoruz. Siyasal krizi, içinden geçtiğimiz devlet krizini, bu toplumsal çürümeyi, bu toplumsal yozlaşmayı hepimiz bir fiil yaşıyoruz. Bu sürecin seyircileri değiliz. Bu sürecin bizatihi yaşayanlarıyız. Enflasyon rakamları öyle bir yerlerde açıklanan veriler falan değil. Bizzat bizim gündelik yaşamlarımızdaki gerçekler. Bu açıdan hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Memleket bugün geldiğimiz aşamada kan ağlıyor ve tüm devlet katmanları, tüm siyaset katmanları, tüm toplum katmanları bugün kriz içerisinde. Ve AKP, MHP iktidarı bugün geldiğimiz noktada bu krizi yönetemiyor. Yönetemediği gibi de aynı zamanda krizlerin önünü alamıyor. Görüyoruz mafya, çete, yozlaşma, yalan, soygun, suç iktidarına doğru ülkemizin her yerinden irin patlıyor. Dikiş tutturamıyorlar. Her yerden bir gün bir olay patlıyor ve geldiğimiz aşamada gerçekten çok büyük toplumsal kalkışmalara gebe bir momentin de içerisindeyiz. Ve sadece oy oranları üzerinden değil, iktidar bugün geldiği noktada her geçen gün güç kaybediyor, her geçen gün kan kaybediyor ve bir çözülmeyi memleketle beraber ifa etmeye çalışıyor. Ve kendi krizinden çıkamadığı oranda da memleketi bir felakete doğru, bir cehenneme doğru, kaotik koşullardan bir kaos koşullarına doğru, aslında bir savaş koşullarına doğru sürüklemeye çalışıyor. Çünkü bugün AKP, MHP iktidarının o koltuklarda siyasi ömrünü uzatabilmek için tek bir seçenek var değerli arkadaşlar. Faşizmi inşa edebilmek, faşizmi kurumsallaştırabilmek. O yüzden de rüyalarında bile hamle yapıyorlar ve faşizmin kurumsallaşması için bu sürece tempo kazandırmaya çalışıyorlar. Ancak faşist olasılık bu siyasal arenada bir ihtimal olarak kapımızı çaldığı gibi aynı zamanda düzen içi güçlerinde halka sabredin diyerek sadece halkı seçimlerin, sandığın bir edilgen nesnesi olarak görerek, yani yurttaşlığı 4 senede bir seçim sandığına gitmekten ibaret görerek diyorlar ki ana akım muhalefet güçleri de bekleyin, sabredin, gidecekler. Ancak bugün geldiğimiz aşamada bu gidecekler lafı halkın acil ve yakıcı ihtiyaçlarını başka bir sandığa, başka bir seçime, yani tarihini bilemediğimiz belirsiz muğlak bir bahara havale etmek anlamına geliyor. Çünkü ekonomide, siyasette, toplumda bir enkazla karşı karşıyayız ve bu enkazdan kaynaklı müthiş meşru bir öfke var. Bu öfke artık geldiğimiz noktada halk da şuna tekabül ediyor değerli arkadaşlar. Sabredecek, halkın sabredecek gücü de, takati de, zamanı da kalmamış durumda. Böyle bir kriz atmosferinin içerisindeyiz, böyle bir öfke ve tepkiselliğin içerisindeyiz. Ve sadece evinde durup bekleyen bir öfkeden bahsetmiyoruz bugün. Bu kadar baskı, şiddet, kriz, zulüm koşullarına rağmen bir şekilde bulduğu her çatlaktan sızıp kendisini ifade eden, tepkisini ifade eden bir öfkeden söz ediyoruz. Ciddi bir değişim dönüşüm talebi var bugün halkta.
Hepiniz kahvelere gidiyorsunuzdur, mutfaklarda sohbet ediyorsunuzdur, sokaklarda, mahallede müthiş bir politizasyon var. Herkes aslında enflasyonun bizim mutfağımızdaki ifade ediş biçiminden bahsediyor. Kadın cinayetlerinden bahsediyor. Çocukların, gençlerin geleceğinin çalınmasından bahsediyor. Doğanın yağmalanmasından bahsediyor. İçinde bulunduğumuz yolsuzluk ve yalan düzeni.